Kümeler. Bugünkü konumuz birbirinden farklı iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. İyi tanımlanmıştan kastımız ne? Burada herkes tarafından bilinen, anlaşılan terimler olması gerekli. Yani herkes bir şey söylediğiniz zaman evet bunlar budur ve bunlar küme oluşturur diyebilmesi gerekir. Kümedeki her eleman küme içerisinde yalnız bir kere yazılır. Şimdi şöyle düşünün, sınıf içerisindeyiz. Sınıf içerisindeki aynı kişiyi iki kere tekrarlarsak ne olur? Hani bir kişi fazlaymış gibi görünür sınıfta. Dolayısıyla bunu yapmamak için her kişiyi bir kere saymamız gerekir. Küme içerisindeki elemanların yer değiştirmesi kümedeki eleman sayısını değiştirmez. A kümesinin eleman sayısını SA ile göstereceğiz. Eğer ki X A kümesinin elemanıysa X elemanıdır A. X A kümesinin elemanı değilse de X A kümesinin elemanı değildir şeklinde göstereceğiz. Yukarıdaki kümeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A kümesinin eleman sayısı 5'tir. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. 1, 2, 3, 4. Şuradaki elemanıysa 1,4 hani küme parantezi içindeki elemanı da bir eleman olarak kabul edeceğim. Dolayısıyla 5 elemanlı bir kümedir. Doğru. 1 A'nın elemanıdır. Doğru. 2 A'nın elemanıdır diyor. Ama buradaki 2 dikkat edersek küme parantezi içerisinde. Ama bizim ikimiz küme parantezi içerisinde değil. O zaman bu ifademiz yanlış. 6 A kümesinin elemanı değildir diyor. Doğrudur. 6 A'nın elemanı değildir. 4,5 A'nın elemanı değildir. 4,5 gibi bir elemanımız olmadığı için bu ifadede doğru. Cevabımız C şıkkında. Kümelerin gösterimi. Kümeleri 3 farklı şekilde gösteriyorum. Liste yöntemi, Venn şeması ve ortak özellik yöntemiyle. Liste yöntemi dediğimiz şey kümeye ait olan elemanların parantez, süslü parantez dediğimiz şeklin içerisinde birbirinden virgül yardımıyla ayrılarak yazmamıza liste yöntemiyle yazılım diyoruz. Soruya gelelim. Kümesinin harflerinin oluşturduğu kümeyi liste yöntemiyle yazarak gösteriniz demiş. Bu kümeyi A kümesi diyelim ve süslü parantezimizi açalım. Mükemmel yazacağız. M, Ü, K, E. Şimdi M'yi tekrar yazmayacağım çünkü kümemde zaten yazdım. E'yi yazdım ama L ifadesini yazmadığım için bunu da yazdım. Dolayısıyla mükemmel, mükel olarak göstermiş olduk. Şimdi Venn şeması ile gösterim dediğimiz zaman popüler olanı nedir? Yuvarlak çizmektir. Ya da nedir? Dikdörtgen yapmaktır. Kümesin elemanlarını kapalı bir kutu içerisinde başlarına nokta işareti, başlarına nokta işareti konularak yazmasına Venn şeması ile gösterim denir. 6'dan büyük rakamların kümesini Venn şeması ile gösterin. Şimdi yine bir küme çizdim. Buna A kümesi dedim. 6'dan büyük rakamlar kimlerdi? 7. Önüne nokta koydum. 8, 9. Başka var mıydı? Yok. Ortak özellik yöntemi kümenin elemanlarının var olan ortak özellikleri yardımıyla ifade edilmesine denir. X'lerden oluşacak öyle ki fx biçiminde gösteriliyor. Şimdi örnek verecek olursak mesela haftanın P ile başlayan günleri. Şimdi A kümemize ne dedim ben? Haftanın P ile başlayan günleri. Kimler var? P ile başlayan günler dediğim zaman ne aklımıza geliyor? Pazar, pazartesi ve perşembe. Bunları tek tek saymak yerine ne yaptım? Haftanın P ile başlayan günleri dedim. İşlemi bitirdim. Ya da başka bir küme gösterelim.